MasterChef'te bu haftanın ikinci elenme adayı bakın kim oldu? Konseyde yaşanan büyük kavga. Kaptan Semih'in bu ikiliyi başır barıştırma çabaları başarılı oldu mu? Danilo Şef'in söyledikleri başarılı olabildi mi? Bakın bu haftanın ikinci elenme adayı hangisi olmuş? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Bildiğimiz gibi kırmızı takım haftanın başına çok iyi bir başlangıç yapmıştı. Fakat bugün o başarıyı devam ettiremeyerek dokunulmazlığı kaybettirdiler. E durum böyle olunca maalesef ki elenme adayı da kırmızı takımdan çıktı. Şefler yarışmacılara tatlı patates verdiler. Fakat bıçak ya da herhangi bir şekilde delici kesici alet olmadan yarışmacılardan güzel yemek yapmaları istendi. Ve ortaya gerçekten çok komik anlar çıktı. Kaptan olan Semih, Eda'yı ve Beyza'yı ikisini de sevdiğini söyledi. Fakat bu kavgaya müdahale edemeyeceğini, sadece ikisi için iyi dileklerde bulunabileceğini söyledi. Danilo Şef de son sekizde böyle bir kavganın çok yanlış olduğu, iki tarafa da bunun çok derecede zarar vereceğini söyledi. Arkadaşım sence kavgada Beyza mı yoksa Eda mı haklı? Nedeniyle birlikte düşünceni muhakkak yorumlarda diğer MasterChef'lerle paylaşmayı unutma. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te bu haftanın ikinci elenme adayını öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutmayın. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.